Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Garpapi. Bugün sizlere çok güzel bir haberim var. Kanalım 500 abone oldu. Evet. Banner resmi değişti kanalımın. Oradaki kedinin kim olduğunu merak ediyorsanız da takipte kalın. Kendisi zaten gelecek. Bugün 500 aboneye özel olarak Garten of Banban 1 oynuyoruz. Ama normal bir şekilde oynamayacağız. Yapay zeka ile kuşçuklar Türkçe dublaj yaptım. Edit uygulamamla. Kuşçuklar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. O zaman haydi bismillah başlıyoruz. Bu arada kuşçuklar şu anda Epic Games'ten bu oyunu tekrar indirdim. Daha önce oynadığımızda Game Jolt'tan indirmiştim. Evet, burayı hemen geçiyorum, biliyoruz zaten. Bilmiyorsanız öteki videoyu izleyebilirsiniz, eski videoyu. Onu da Mayıs'ta atmıştım. Mayıs 2024'te. Evet. Oho, özlemiştik kuşçuk. Kaçınız özledi? Garten of Banban 1'i. Bu arada 0 hala gelmedi Epic'e. <laughs> Çıldırtmayın artık. Yani çatlayacağım artık yani. Bu arada bu hafta güzel videolar gelecek. Cumartesi zaten Banban Anaokulu yeni bölümü var. Ha. O kadar karanlık ki oyun. Pili göremedim. Normalde buluyordum. Yani karanlık olmasına rağmen buluyordum da bu sefer göremedim yani. Kör papi vakası yaşandı. Meham. Meham. Haydi bakalım şu kapıyı açalım. O plağımızla yüzleşelim. Tamam, anlatma oyunu. Bu her seferde neden öğreticiyi tekrarlıyor? Bir kere tekrarla geç. Ha, merhaba Opila.
Gelme buraya lütfen.
Geleceğim, mecburum. Oyunu ilerletmek için gelmem lazım. Evet. Kuşçuklar.
Sen benim yımırdalarımı mı çalıyorsun lan?
Yok ya, çalmıyorum. Sana vereceğim. Burada da yavaşça soyun diyor. İki tane sticker var arkadaşını getir günü için.
Ha verecek miydin?
Vereceğim. Verecek miydin diyor bir de. <laughs> Allah'ım. Opila. Sen iyi misin? Kuşçuklar, Opila kendinde değil. Garibim. O çocukları kaybetmek için kaybettiğinden beri acı çekiyor. Canım.
Hadi Meha.
O ne güzel dronmuş, adı var mı?
Meha. Adı Meha.
Açılımı ne?
Minişsiz hava aracı. Hani insansız hava aracı ya. Benimki de minişsiz hava aracı. Hu hu. Sen al yumurtalarını al. Yımırdalarını al. <laughs> Bu arada yumurta çok faydalıdır. Tadını yani ne kadar sevmesem de yani benim için değil de sizin için faydalı yani. Ben
Al kartını git karşı odaya.
tamam, bana ne yapacağımı söyleme, biliyorum zaten. Zaten benim türüm yani kuşlar yumurtayı direkt üreten taraf olduğu için. Dur bir dakika, bunlar şimdi dalmayayım. Allah, neden geçemiyorum? <laughs> Tam burayı engellemiş ya. Ulan çık. Çık. Ha. Tamam. Niye buraya giriyorsun? Yaramaz sandalye. Kuşçuklar, sıradaki Banban 1 videosu efsaneler testi olacak, haberiniz olsun. Birbirinden manyak efsanelerimizi test edeceğiz. Burada da bir de dikkat dağıt diyor. Demek ki saat 1'de o top havuzu çökmüş. İşte çocuklar falan orada kaybolmuş. Opila da oradaymış ama Opila çıkmış. Nasıl mı biliyorum. Şimdi birazdan gideceğiz. Orada şey var. Ayak izleri var. O planın ayak ve gaga izleri var. Banban diyor ki paylaşmak ilgilenmektir pankreasın benim.
Hadi bol şans, kovalamazsam şanslısın TMM mi?
TMM. <laughs> Evet, bakın top havuzu kapalı. Çöktüğü için kapatıldı top havuzu. Garten of Banban'ın da hikayesi çok acıklı bu arada. Evet, o planın yazısı görünmüyor bu arada. Tam gölgelerden. O gölgeler nasıl çözeceğiz ya? Yani gölgeler en düşükte ama aydınlatma sıkıntısı var. Gölgede sıkıntı yok aslında galiba ama aydınlatmada sıkıntı var. Bakın tam şurada ayak ve gaga izlerinin olması lazım da şu an görünmüyor. <laughs> Onu da nasıl çözeceğimi merak ediyorum. Yani ben bununla bir yere kadar oynayabilirim. Bir yerden sonra mecburum yani. Meha gel. Hemen şurayı hızlı hızlı yapalım. Kuşçuklar, dediğim gibi bu Türkçe dublaj için oynuyorum. Yoksa bir kere oynadım, bitirdiğim bir video var yani. Sırf şu eğlenceli dublajlı videoyu yapmak için oynuyorum şu an. Evet, sen de turuncu ol kankam. Stinger. Evet, turuncu tam göstermiyor çünkü burada hepsi okey oluyor. Hepsini doğru yapmış oldu.
Hadi şanslısın, geliyorum kovalamaya.
Allah'ım gelme. Kuşçuklar, bu notu da sonra bakarız.
Bir dakika yo.
O pila gelme. Gelme.
Bak geldim bak.
Bak geldim bak diyor. <laughs> Gelme. Meha bas meha. Gelme. Ne olur gelme.
Kaçmacan mı?
Kaçıyorum şimdi. Şu platform bir gelsin tamamıyla. Sonra karanlık olduğu için düşüyorum çoğunlukla.
Sen bittin Green Papi.
Allah düşüyordum.
Of canıma değsin düşodun.
Vallahi düşüyordum az daha. Tam o sırada ışıklar açıldı Allah'tan.
Of.
Uf. Ha, ne oldu o pila? Durun bir dakika, şu kaydıraktan bir kayalım. Kuşçuklar. Buradan kayılıyor. Buradan da Roblox'ta yeni bir oyunu geliyor, Garten of Banban RPX diye. Orada kayabileceğiz o tünelli kaydıraktan. Uhu, evet şimdi gidelim asansörümüze. Şu gizli odayı nasıl açacağım bilmiyorum. Yani gizli yumurta varsa bile göremiyorum. Oyun aydınlatması mükemmel. Bu arada en karanlığı bu Banban 1 bu arada. Diğerleri buna göre daha aydınlık. Bilmiyorum. Evet burada da Utman Adam'ın bileti var. Yani kimin? Neyse söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Ama maskotlardan birinin, onu söyleyeyim. Evet. Asansörümüzü çağırdık. Bu arada Meha'nın ışıkları çok güzel ya. Gerçek hayatta valla Yofort Brothers. Yani oyunun yapımcısına sesleniyorum. Şu drone'u da satışa çıkarın. Bir üretin gerçekte şunu, şu Meha gibi bir drone. Valla çok isterdim yani böyle bir drone'umun olmasını. Valla kuşçuklar, ben yavru kuşçukluğumdan beri, küçük yavruluğumdan beri bir drone istemişimdir kendime. Valla ama bunun kadar güzel bir drone hiç görmedim. Dünyanın en güzel drone'u belki bu. Banban Kindergarten model. Uhu. <laughs> Evet gidiyoruz kuşçuklar. Aşağıya. Banban 2'nin mekana. Allah. Korkmayın Jumbo Josh. Oo. Hiç korkmadım ki. Korkmadım. Korkmuyorum. Allah. Lan. Görünmüyor. Görünmüyor. Jumbo Josh görünmüyor.
Gel la burra.
Boom. Evet kuşçuklar, asansör düştü. Sırada efsaneler testi var. Yani Garten of Banban 1'in. Ve isterseniz kuşçuklar Garten of Banban 2'ye ve diğer serinin oyunlarına da Türkçe dublaj gelir. Yani yaparım isterseniz bunun gibi. Kuşçuklar, artık videomuzun sonuna gelelim. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sevgiyle kalın. Daha fazla güzel içerik için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.